Videoya geçmeden önce çok kısa size bir kanal tanıtmak istiyorum. Kanalın adı BayGhetto YT. Aşağıda linki var. Bu kanalda gayet güzel 50 VL bir çekiliş var. Tam tamına 42 abone sonra 50 VL çekilişin sonucu açıklanacak. Diyorsunuz ki eğer ben kazanamam falan. Her videosunda ayrıyetten çekilişler yapıyor. Her videosunda en az 5 VL çekiliş yapıyor. Mesela 1, 2, 3, 4, 9. Son zamanlarda yani 9 kere 5 VL, 5 VL herkese dağıtmış. Thumbnail'ın kalitesini falan görüyorsunuz. Siz de destek olmak adına ve çekilişlerden VL kazanmak için abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Efe ve bu videoda scam yiyen ünlüleri izleyeceğiz. Bunların içinde JAMEW7 var. Sonra Overall var. Ben zaten sürekli scam yiyorum. Neyse. <laughs> Eğer benim eski videolarımı izleyen bir FBI ajanıysanız, yani çok eskilere kadar gittiyseniz, bu kanalı açma sebebimin aslında scam yemem ve bir daha insanların scam yememesi için açtığımı biliyorsunuzdur zaten. Ve ben de madem bunun için açtım, bu tarz bir liste videosu çekeyim dedim. Ve şu anda içinde bulunduğum world'ün adı aşağıda yazıyor ama bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oğlum bu videoda çekiliş falan yok mu ya falan demeyin. Şu an Diamond Lock'ları droplayamıyorum ama kanalımda şu anda 5 Diamond Lock çekiliş var. Bir süre önce VL kasmayı bıraktım ama şöyle bir şey düşünüyorum aklımda. Bir tane world açacağım. Şu an konuyla alakası olarak söylüyorum. Haberiniz olsun yani. O world'de free BFG olarak insanlara dağıtmayı gemsleri düşünüyorum. Olmasını istiyorsanız like atıp yorumlara bunu belirtebilirsiniz. Onun dışında 5 DL çekilişten biraz daha bahsedeyim, sonra videoya geçelim. Çok kısa bir bahsedeceğim. Yapmanız gerekenler kanala abone olup videoya like atmak ve bildirimleri açmak çok önemli. En önemlisi bildirimleri açmak. Yorumlara Grow ID ve World Name'inizi yazarak 4 adımda 5 diamond, yani 500 VL kazanabiliyorsunuz. Şimdi JAMEW7'nin içinde JAMEW7'nin de bulunduğu bir sürü ünlülerin yediği scamleri izleyeceğiz hep birlikte. Ama şöyle bir şey yapmam lazım. Envanterde de şu DL'ler olacak, bir saniye. Heh. Şimdi bir de şey olacak. Bir bakalım burada. Bir de portal olması lazım. Portalım inşallah vardır. Tamam. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi böyle olması lazım. Evet arkadaşlar, hadi videoya geçelim. Çok iyi, muazzam.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Get up, get up. We want you to get on your feet. Stand up, stand up. Come on, get loose with the heat. Right now, right now. We gon' party till we black out. Black out, black out, black out, black out. So get the f up. Get up, get up. Get up, get up, get up. 'Cause we gon' light up this place. We got the business for days. Toki GA from the outer space. So cover and duck, you're out of luck, we don't give up. Yeah, we going up, next floor is us, you're riding with us.
White lies, blurry lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home, turned to ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, once you leave. Oh, nothing left, come daylight, come daylight.
Evet arkadaşlar, bu arada videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Part 2 için like atmanız yeterli. Yani güzel bir like gelirse ben de sizin sevdiğinizi ve Part 2'yi çekmem gerektiğini anlayacağım. Eğer videoda şöyle eksikti, keşke biraz daha uzatsaydım falan derseniz uzun da yapabilirim Part 2'sini. Çünkü bu videoda diğer YouTuber'lar gibi böyle 3 tane video koyup önünüze yarım saat izlemenizi istemedim. Zaten para kazanma amaçlı çektiğim bir video da değil. 8 dakika yaptım, 10 dakika da yapmadım. Büyük ihtimalle şu an editi tam bitmedi ama büyük ihtimalle 10 dakika yapmamaya çalışacağım.
Şu anda içinde bulunduğum World'da bu arada videonun başında bahsettiğim. Tabii videoyu bir yıldır çektiğim için artık başa sona ben de hatırlamıyorum ne yaptım ne ettim. Ama videonun başında bahsettiğim o bedava gem kasabileceğiniz World burası. Yani World'un adı Active Link. İstediğiniz gibi gelip daha şu açılmadı ama açıldığı zaman şöyle hemen buradan bir tane linke girip burada gördüğünüz gibi lazer gridler hazır, makro az önce gösterdim. Böyle geleceksiniz. Buradaki güzel aşırı bir şekilde checkpointlerle falan korunan odalarda burayı görmediniz. Girip PG'nizi kasabileceksiniz. Buralar Rayman odası olduğu için buraya şey koymadım. İsterseniz koyarım. Buralar küçük odalar. Diğer world'lerdeki odalar daha büyük tabii de. Burayı çünkü ucuza yapmaya çalıştım. Keşke yapmasaydım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.